Haberin olsundan hepinize mutlu akşamlar arkadaşlar. Dop dolu cap canlı bir bülten sizleri bekliyor. Evet, sizlere özel hazırladığımız haberlerimizde az sonra karşınızda olacağız. Takvim yaprağımızdan hemen sonra başlıyoruz. Takvim yaprağımıza baktığımızda bin dokuz yüz otuz dört yılında bugün ilk Türk operasının Ankara'da oynandığını görüyoruz. bin dokuz yüz altmış altı yılında bugünse güreş milli takımımız Dünya Güreş Şampiyonası'nda birinci oldu. Oğuzhan abiniz bugün sizin için çok enteresan bir konuyu araştırdı. Arkadaşlarımıza dünya rekoru kıran sporcuların nasıl çalışmalar yaptıklarını ve sporda büyük başarılar elde etmek isteselerdi neler yapacaklarını sordu. Bakalım nasıl cevaplar aldı.
Bir spor dalı ile ilgileniyor musun?
Evet.
Hangisi?
Basketbol.
Basketbol. Peki dünya rekoru kıran sporcuların nasıl çalıştığını biliyor musun?
Hmm.
Tam on bin saat antrenman yapıyorlar rekor kırmadan önce. Bunu biliyor muydun?
Hayır.
Peki sen bir rekor kırabilir misin sence dünyada? Neden?
Çocuğuz işte.
Ama bence çok çalışarak yapabilirsin.
Yapamam.
Peki büyüyünce
Yaparım belki.
hangi dalda rekor kırmak isterdin?
Yüzme.
Peki sen ileride bir dünya rekoru kırmak ister miydin?
İsterdim.
Hangi dalda?
Hmm. Basketbol.
Basketbolda. Peki bunu yapabileceğine inan- inanıyor musun?
İnanıyorum.
Nasıl yapacaksın peki bunu?
Bilmiyorum.
Çok çalışarak galiba.
Evet.
Koşu yapıyorum.
Ne zamandır yapıyorsun?
Ee, yani hala yapıyorum.
Sürekli yapıyorum.
Evet.
Peki koşuda rekor kıranları mesela duymuşsundur değil mi?
Evet.
Sence onlar nasıl hazırlanıyorlar buna?
Onlar çalışıyorlar.
Bir rekor kırmak için tam on bin saat antrenman yaptıklarını biliyor muydun?
Evet.
Evet, gerçekten çok zor ama istedikten sonra da herhalde başarılabilecek bir şey değil mi?
Evet.
Ee, basketbol oynuyorum.
Basketbol oynuyorsun. Peki dünya rekoru kıran sporcuları duymuşsundur. Sence onlar nasıl çalışıyorlar?
Çok emek veriyorlar sporlarına.
Ne kadar? Peki.
Çok.
Çok değil mi? Bir dünya rekoru kırmadan önce tam on bin saat antrenman yapıyormuş sporcular. Bunu biliyor muydun?
Evet.
Peki sen bir dünya rekoru kırmak ister miydin?
Evet.
Hangi dalda?
Basketbol.
Basketbol alanında. Bunun için ne yapman lazım?
Çok çalışmam lazım.
Şiar merhaba.
Merhaba.
Bir spor dalı ile ilgileniyor musun?
Tabii ki.
Hangisi?
Futbol.
Futbolla ilgileniyorsun. Peki e, rekor kıran sporcuları bilirsin. Dünya rekoru kıran.
Bilirim.
Sence dünya rekorunu nasıl kırıyorlar?
Tabii çalışarak.
Çok çalışarak değil mi?
Hı.
Bir sporcunun dünya rekoru kırmadan önce tam on bin saat antrenman yaptığını biliyor muydun? Peki bu zor bir şey mi sence?
Zor.
Peki sen ister miydin bir rekor kırmayı?
İsterim.
Hangi dalda?
Futbol.
Futbolda. Peki bunun için ne yapman lazım?
Çalışmam lazım.
Meryem merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Spor yapıyorsun galiba.
Evet.
Ee, spor yapmayı seviyor musun?
Evet, çok seviyorum.
Hangi sporları seviyorsun, yapıyorsun?
Mesela basketbol oynuyorum. Tenis oynuyorum. Voleybol veya e, handbol.
Peki bir spor dalında dünya rekoru kırmak ister miydin?
Çok isterdim.
Mesela hangisinde?
Mesela basketbolda kırmak isterdim.
Peki bunun için sence ne yapman gerekir?
Çok çalışmam gerekir.
Bir sporcu dünya rekoru kırmadan önce tam on bin saat antrenman yapıyormuş. Biliyor muydun bunu?
Hayır, daha yeni öğreniyorum.
Peki sen rekor kırmak istersen böyle bir şey yapar mısın?
Evet.
Arkadaşlar haber dünya rekoru olunca bir rekor da ben kırayım istedim. Bakalım ağaçtan aşağı ters durma rekorunu ne kadar durabileceğim burada? Kırabilecek miyim? Galiba kıramayacağım. Siz haberin sonunu izlerken ben biraz daha deneyeyim. Hoşça kalın.
Evet, başarılı olmak için emek vermek ve çalışmak önemli. Düzenli çalışma ve disiplinle bu hepiniz için mümkün arkadaşlar. Şimdi de hayal gücünü eserlerine yansıtan bir ustayla tanışmaya gidiyoruz. Gördüğünüz gibi Amerikalı heykeltıraş Nathan Sawaya oyuncaktan sanat eseri oluşturmuş. Siz de isterseniz eski oyuncaklarınızı değerlendirip göz kamaştırıcı sanat eserleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Amerikalı heykeltıraş üç boyutlu ve büyük ebattaki heykelleriyle tanınıyor. Ama onu diğer heykeltıraşlardan farklı kılan bir özelliği var. Sawaya heykelleri için kil, mermer, alçı gibi bilinen malzemelerin dışında bir malzeme kullanıyor. Oyun tuğlaları. Hayal gücünün usta ellerden oyun tuğlalarına akışını izledik birlikte ve teknolojide sınır tanımayan Japonlar şimdi de çok amaçlı robot tasarladı. İşte on parmağında on marifet olan robotlar.
Bu robotlar Tokyo'da makine üreten bir fabrikada kullanılıyor. İnsanların yerini alan bu robotların ellerinden her iş geliyor. Ellerini tıpkı bir insan gibi seri kullanıyorlar. İnce işlerin hakkından kolaylıkla geliyorlar. Bunlar da giyilebilir robotlar. Bu robotlar sayesinde yaşlıların bakımı artık daha kolay. Çünkü bu robotları giyen kişiler hiçbir zorluk çekmeden insanları taşıyabiliyor. Beli dengede tutan bu robot sayesinde insan sağlığı da kontrol altında. Evet, Japonya'dan Konya'ya geçip arkadaşlarımızın heyecanına ortak oluyoruz. Halk Oyunları Minikler Türkiye Şampiyonası'nın finali Konya'nın Akşehir ilçesinde yapıldı. Ekipler oyunlarıyla göz doldururken birinciliği İzmir'den katılan grup kazandı. Yeteneklerini sergileyip hareketli ezgiler eşliğinde ter döktüler. Halk Oyunları Minikler Türkiye Şampiyonası finalinde yirmi ekip yarıştı. Birinciliği İzmir Border Spor Kulübü, ikinciliği Antalya Aksu Belediyesi Spor Kulübü, üçüncülüğü ise Adana Büyükşehir Belediyesi Kürek İhtisas Spor Kulübü ekibi kazandı. Evet, biz de emek veren arkadaşlarımızı buradan tebrik ediyoruz ve şimdi de İzmir'in Selçuk ilçesindeki Buharlı Lokomotif Açık Hava Müzesi'ne götürüyoruz sizleri. Avrupa'nın en büyüğü olan tren müzesinde bin sekiz yüz seksen yedi bin dokuz yüz elli iki yılları arasında yapılmış otuz altı lokomotif sergileniyor. Buharlı lokomotifler, tahta sıralı vagonlar. Selçuk ilçesine bağlı Çamlık köyündeki Buharlı Lokomotif Açık Hava Müzesi, Türkiye'nin demiryolu tarihini gözler önüne seriyor. bin sekiz yüz seksen yedi bin dokuz yüz elli iki yılları arasında yapılmış otuz altı lokomotifin sergilendiği müze Avrupa'nın en büyüklerinden. Müze, turizm sezonunun açılmasıyla yabancıların da uğrak noktalarından oldu. Müzede dünyada sadece iki tane bulunan odunla çalışan İngiliz yapımı bir lokomotif de sergileniyor. Sıradaki haberimiz Sivas'tan. Sivas'ta yaşayan beş kişilik Beysun ailesinin tüm fertleri kemankeş, yani okçuluk meraklısı. dört yaşındaki Ilgaz Beysun da bunlardan biri.
Atasporu dediler, sarıldılar. Beysun ailesinde büyük küçük herkes ok atıyor. Baba Murat Beysun okçuluk sporunda başı çekenlerden. Çocuklarını da çekirdekten yetiştirmiş. En küçük kemankeş yani okçuysa dört yaşındaki Ilgaz Beysun. Anne Süheyla Beysun da okçuluk meraklısı. Aile okçulukta kullandığı malzemeyi de birlikte kararlaştırıyor. Ve sıra geldi günün gazetelerine. Bakalım Haberin Olsun ekibi bugün bizler için de haberler toplamış. Gelsin bakalım seçmece küpürler. İlk haberimizle hemen başlayalım. Konya Selçuk Üniversitesi Türkiye'de ilk kez sualtı arkeoloji araştırmaları alanında faaliyet göstermek için Akdeniz'e Selçuk bir adını verdikleri araştırma gemisini indirdi. Bu çalışma ilk olması açısından büyük önem taşıyor. Ve sıradaki haberimiz Darüşşafaka Lisesi mezunu Profesör Doktor Yusuf Eradam okulunu desteklemeyi sürdürüyor. Bugüne kadar Darüşşafaka yararına beş kişisel fotoğraf sergisi açan Profesör Doktor Eradam bu kez de Darüşşafaka yararına albüm çıkardı. Bizler de Darüşşafaka'ya bültenimizde sıkça yer veriyor ve destekliyoruz arkadaşlar. Ve Harvard'lı bilim insanları akıllı telefonlardan koku göndermeyi mümkün kılan bir cihaz geliştirdi. Cihazda dünyanın bir ucunda olsa dahi istediğiniz kişiye belirlenen otuz iki temel kokuyu göndermek mümkün olabilecek.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği T R T Çocuk Dergisi'ni muhabirlerine hediye etmeye devam ediyor. Siz de Haberin Olsun'u arayın ve derginizi istemeyi sakın unutmayın.
Evet arkadaşlar, haberlerimiz bitti ve sırada hava durumu var. Hava durumuna şöyle kısaca birlikte bir göz atıyoruz. Ardından da yayınımıza katılacak muhabirimizle haftanın konusunu konuşacağız.
Hava durumu.
Marmara bölgesi yağmurlu. Ege bölgesi yağmurlu. İç Anadolu bölgesi yağmurlu. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi güneşli. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu.
Bu haftaki konumuz
Ve bu akşamki muhabirimiz İstanbul'dan olacak. Hattımızda şu anda Ceren Karagöl var. Ceren'cim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyi sesini duyduk. Daha iyi olduk Ceren'cim. Hemen soralım. İstanbul'daki hava durumu nasıl? Bize anlatır mısın biraz?
Vallahi İstanbul şu anda neredeyse iki mevsimde bir, ara, bir arada yaşıyor. Öğlenleri yani genellikle sıcak oluyor. Akşama doğru yağmur bastırıyor ve şu anda yağmur yok, sadece esiyor.
Evet, çok güzel anlattın Ceren bu arada. Tam bir hava durumu muhabiri gibiydin. Çok doğru söylüyorsun. Gerçekten de e, şaşırıyoruz. Gün içinde nasıl giyineceğimizi de şaşırıyoruz. Sen de zorluk çekiyor musun?
Evet.
Evet, yani çok sıcak oluyor birden, birden yağmur bastırıyor ki ben gelirken dolu yağdı, şimdi de esiyor diyorsun. Ne yapalım artık? Ee, bir ay boyunca böyle süreceğini söylüyorlar. Haziran boyunca böyle sürecek en azından. Peki,
Kötü oldu bu, sporla da ilgilenemeyeceğiz bu durumda.
ne yapamayacağız?
Sporla ilgilenemeyeceğiz.
Hmm, yani anladığım kadarıyla hemen haftanın konusunda sen geçtin, spor yapmayı seviyorsun buradan.
Evet.
Evet, ne sporlar yapıyorsun peki?
Ee, ben genellikle yüzme, bisiklet.
Evet, doğru söylüyorsun. Şimdi ikisi de güzel havalarda e, yapılabiliyor. E, peki düzenli olarak yapıyor musun?
Ya genellikle bu hava güneşli olduğu zamanlarda
Hı hı.
denize gidiyorum.
Denize gidiyorsun.
Bisiklete baraja giderken falan duruyor.
Evet, peki. Şimdi e, spor yapmanın faydalarını soracağım. Bunu çok güzel bir şekilde anlatacağını umuyorum. Çünkü iki spor birden yapıyorsun.
Evet.
Nedir sporun faydaları bizim için Ceren'ciğim?
E, sporun faydaları bizim için öncelikle şeker hastalığımızı önler.
Hmm. Sağlığımıza çok dikkat ediyoruz. Titiziz bu konuda galiba. Öyle mi?
Evet.
Başka?
Yaşam kolesterolünün artmasına ve gelişimimize yardımcı olur.
Oo, çok güzel. Böyle bilgiler var galiba. Başka var mı bilgiler?
Ee, başka maksimum oksijen kapasitemizi azaltır.
Evet.
Ee, şey genel olarak ülke için faydalarını söyleyeyim mi? Onu da biraz merak ettiğim için sormuştum.
Hmm. Peki, çok güzel hazırlanmışsın da harika. Ülkemiz için sporun ne gibi faydaları var?
Spor insanları sosyal, sosyalleştirir.
Hı hı.
Yani toplum yaratılmasına önemli bir katkı sağlar.
Çok güzel. Anladığım kadarıyla Ceren'cim sen spor yapmayı çok seviyorsun. Sağlıklı yaşam konusunda da çok titizsin anladığım kadarıyla. Önem veriyorsun ve e, tavsiye ediyor musun?
Evet.
Herkes spor yapsın, sağlığına dikkat etsin mi?
Ya evet, ayrıca spor doğaya, yani dünyada doğaya, doğaya da çok şey veriyor, önem veriyor. Dağcılık, dağ motoru gibi şeyler çevrede yapıldığı için bu sporlar da popüler hale geliyor ve doğaya da katkı sağlıyor.
Ceren'cim verdiğim bilgiler için sana çok teşekkür ediyorum. Bizleri aydınlattın, araştırma da yapmışsın. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Ee, iyi tatiller diliyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, bizler de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimiz zaten biliyorsunuz, haberin olsun et t r t nokta net nokta t r ve bu akşam da sizlere Keloğlan'la iyi geceler diliyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.